Minecraft mühendislerinden herkese merhabalar, ben Eren. Bugün sizlere elektrikli Creeper nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bu tamamıyla modsuzdur. Bunun için arkadaşlar elektrik yıldırım çarpması gerekiyor. Özür dilerim. Bunun için yazacağım ben şimdi slash summon lightning bolt. Bu L ve B büyük olacak arkadaşlar. Ve Alt G R ve Ü'ye iki kez basıyoruz. İki kez basıyoruz. İki kez basıyoruz ve oluyor bu işaret. Boşluk. Boşluk. Birincinin sağ tarafına bir yazıyoruz ve elektrik çarptı arkadaşlar. Bu elektrik çarpma e, büyük ihtimal e, bir nokta sekiz nokta ve üzerinde oluyor arkadaşlar. İşte bu Creeper daha çok alanı patlatabiliyor arkadaşlar. İsterseniz deneyebiliriz. Game, game mode Game mode sıfır. Evet. Gel bakayım. Ve aman öldürmesin. Lan. Ve evet arkadaşlar öldüm diyor. Yeniden doğalım da bir. Şey yapalım. Game mode bir. Deliğe bakalım arkadaşlar. Evet, normal Creeper olsa arkadaşlar bundan çok çok daha azını patlatırdı. Bu daha büyük bir alan kap patla alanı kapladı yani patlaması. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Abone olmayı, likelamayı unutmayın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.